Çok teşekkür ederim. Programın sonuna geldik. Tabii çok uzaktan geldiniz, kırmadınız bizi. Sizi ağırlamak da bence keyifliydi.
Ne demek?
Size de geride kalan süreçte adaylık yolunda başarılar dilerim. Son bir mesajınız varsa programı kapatalım.
Evet, çok teşekkür ederim. Bize de böyle bir fırsat verdiniz. En azından kendi bölgemizi size anlatmaya çalıştık. Tabii Beydağ hem tarihiyle hem doğal güzellikleriyle, sporuyla, siyasetiyle, kültürüyle farklı bir yerdir. Yaptığımız çalışmalarla biz ilk çıkarken şunu söylemiştim. Hedefim mutlu insanların yaşadığı bir ilçe yaratmak. Oraya doğru adım adım ilerliyoruz. Her konuda vatandaşımızın yanındayız, destek oluyoruz. Dediğim gibi şeffafız, yaptığımız işlerden eminiz, hiçbir sıkıntılı işimiz yok. Bu arada Kestane Festivalimiz ilerleyen günlerde tekrar yayınlarız.
İzmirlileri de davet ediyorsunuz.
İzmirlileri davet edeceğiz.
Evet.